Cinsel istismar, fiziksel istismar veya diğer istismar türleriyle zorbalık ve flört şiddeti hakkında bir eğitici eğitimi aldık. Bir ortaklık yapmaya çalıştık. Bir ortak müdahale, ortak önleme anlayışıyla bu eğitimi aldık.
2018 yılından bu yana Sabancı Vakfı desteğiyle gerçekleştirdiğimiz Çok Geç Olmadan projesi kapsamında 4000'in üzerinde okul idarecisi ve öğretmenle bir aradaydık. Pozitif gençlik gelişimi eğitimlerini aktardık. Bu eğitimlerin bir çıktısı olarak 36 gönüllü öğretmenimizle eğitmen eğitimi gerçekleştirdik.
Okulda yaşadıklarımız neyse, gözlemlerimiz neyse, istenen ya da istenmeyen, sanki hepsini biz burada tekrardan bir yaşadık gibi geldi bize. O kadar güzel betimlemeler oldu, o kadar güzel örneklemler oldu ki, evet ya bak biz bunu okulda gördük, yaşadık, bak bizim başımıza bunlar geliyordu, bu noktada eksiklerimiz varmış. Keşke bu eğitimi hani daha önce alsaydık da bu olayla karşılaştığımızda daha böyle çözüm odaklı, öğrenciyi kazanmaya yönelik davranış becerisi geliştirebilseydik diye düşündüm.
Gönüllü olan 36 öğretmenimizin iki tane çok kritik rolü var. Bunlardan ilki kademeli aktarım modeliyle pozitif gençlik gelişimi eğitimini kendi ilçelerinde veya diğer ilçelerdeki öğretmenlere aktarmak. Yani bu programın Milli Eğitim Bakanlığı içinde İstanbul özelinde sürdürülebilir bir yapıya kavuşmasını sağlama rolleri var. İkinci olarak kendi ilçelerinde kaynak kişi görevi üstlenebilecekler. Bu da ne demek? Bir öğretmen veya okul idarecisi bu eğitimin verilmediği okullardan herhangi birinde bir mağdur çocukla karşılaştığında süreci yönetmek konusunda bu kaynak öğretmenlerimizden destek alabilecek.
Tabii ki fark ediyorduk öğrencilerin duruşundan, bakışından, yanındaki arkadaşıyla kurmaya çalıştığı kısıtlı iletişimden fark ediyorduk. Ama bu eğitimi ilk aldıktan sonra öğrencinin şöyle bir tabir belki çok doğru olabilir. Nefes alışverişinden acaba bu sınıfta mutlu mu? Mutsuzsa neden mutsuz? Bunu anlamamı sağladı ve bu bir eğitimcinin yaşamak isteyeceği en uç nokta gibi geliyor bana.
Geçen seneden bu yana bu eğitimi almaya başladıktan sonra çocuk ağlamaklı. Öyleydi. Kişiliği öyle bitti. Daha acaba neden öyle?
Dün yine benim iki öğrencim geldi. Bana bir şeyler anlatmak istedi. Ben daha farklı yaklaşmaya başladım. Yani olaya daha farklı, daha önce mesela her yerde konuşabileceğim mevzuyu, hayır artık çocuğun özeliyle konuşmaya başladım.
Çok önemli olan konulardan bir tanesi de mağdur çocuğun kime açılacağını bilmiyor olmamız. Çünkü çocuk güvendiği, ulaşılabilir gördüğü, Branş öğretmeni, okul idarecisi veya rehber öğretmenden herhangi birisine durumu açıklayabildiği için burada kişinin nasıl müdahale edeceğini, ifşa sürecini nasıl yürüteceğini biliyor olması gerekiyor. Aksi halde ikinci travmaları görebiliyoruz veya çocuğun anlaşılmadığı düşüncesiyle ifşasını geri çekmesine sebep olunabildiğini görüyoruz. Bu nedenle eğitmen eğitimiyle okullarda bu eğitimin yaygınlaşması, tüm eğitim sistemi içinde bütün öğretmenlerimizin ortak yaklaşımla aynı adımları izleyerek çocuğa müdahale ediyor olması oldukça kritik öneme sahip.
Hepimizin sınıfında aynı şeylerin yaşanabildiğini ve yaşandığını aslında bunu göstermek gerekiyor. Bunları konuşmak, bir arada bulunmak gerekiyor. O yüzden burada öğretmenler olarak bulunmak ve kendi deneyimimizi aktarırken beraber öğrenmek çok kıymetliydi.